Adem'le Havva'dan bu yana ufak bir yasakla, küçük kırmızı bir elmayla başladı bu macera. Ruhun beden bulmasıyla, bedenin ruha duyduğu hazzın harmanlanmasıyla. Kırmızı Nokta. Ayıp, yasak, günah diye sorgulamadan, cinselliği çocuklarımıza kaka diye anlatmadan, sağlıklı adımlar ile yol alalım diye. Sorulmayanı sormaya, konuşulmayanı konuşmaya, tabuları yıkıp yeni bir kapı aralamaya geliyor. Kırmızı Nokta. Kırmızı Nokta'ya hoş geldiniz. Güzel bir konumuz var yine. Her zaman güzel zaten konularımız, biliyorsunuz. Psikiyatri uzmanı Doktor Ayşegül Sütçü Yıldırım bizlerle birlikte. Bugün aseksüaliteden konuşacağız. Yani şimdi diyeceksiniz ki hani bu cinsellik programıydı, madem aseksüel birisi niye konuşuyorsun? Ama olmaz işte öyle şey. Aseksüel kişi nedir, kimdir, niye aseksüel oluruz, niye seks yapmaktan vazgeçeriz veya seks yapmayız? Bunları irdeleyeceğiz. Tabii ki izin verirseniz ilk önce tanıtıma geçiyoruz. Ondan sonra hemen Ayşegül Hanım'a dönüyoruz ve aseksüalite neymiş öğreniyoruz.
Billur Kalkavan bu gece aseksüaliteyi konuşuyor. Aseksüalite nedir? Neler aseksüaliteye neden olur? Aseksüellik bir hastalık mıdır? Cinsel istek duymamak ne zaman bir sorun oluşturur? Hepsi şimdi Kırmızı Nokta'da.
Hoş geldin, sefa getirdin.
Hoş buldum.
Çok teşekkür geldiğin için.
Teşekkürler.
Ee, biraz tatsız bir konu konuşacağız seninle, kusura bakma.
Bize göre o kadar tatsız değil canım.
<laughs> Doğru, psikiyatr.
Yani çözümü, çözümü olan bir şey için.
Ha, çözümü var. Bak baştan söylüyoruz, çözümü var. Biz hep bunu sona bırakırız. Çözümü var mı bu rahatsızlığın diye.
Aha.
Aseksüellik nedir gerçekten? Hani aseksüalite demek zor geliyor da aseksüellik diyeceğim izin verirsen.
Daha Türkçe oluyor. Aseksüellik e, cinsel aktivitede bulunmayan kişi. Ama arzuları olduğu halde bulunmamak da bir aseksüellik aslında davranış olarak, ama cinsel arzuların olmayışı ya da hissedilemeyişi aseksüellik anlamına gelebiliyor.
Ha. Peki bunların ikisi, yani birinden biri hastalık mıdır? Ee,
Yani ikisi de rahatsızlık tabii ki. Yani ikisi de ay- ayırmayalım. Aseksüellik bir rahatsızlık. Normal bir şey değil çünkü normalde herkesin e, belli ölçülerde herkesin ihtiyacına göre değişen bir cinsel yaşamının olmasını, bir aktivitesinin olmasını bekleriz.
peki cinsellik isteyip de yapmayan da aseksüeldir diyorsun. Onunla başlayalım. Cinsellik isteyip yapmayan niye yapmaz?
Şimdi isteyip yapmayan, e, hani bu
Ya da o hisleri var diyelim, hani isteği var, ha arzusu var.
ar- arzu her zaman, ar- bu arzuyla birlikte doğuyoruz zaten. E, çeşitli nedenlerle cinsellik ikinci, üçüncü plana geçebiliyor insanların hayatında. Bazı dönemlerde aseksüel yaşantılar olabiliyor, sonradan düzelebiliyor.
Ya da bazen çok daha erken dönemlerde başlayabiliyor. O zaman da hayatını aseksüel sürdüren, hiç cinsel aktivitesi olmadan sürdüren, hatta cinsel arzularını hissedemeden sürdüren kişiler olabiliyor.
O çok korkunç, o ikinci söylediğinde.
Aha.
Ona gireceğim de isteyip de arzusu olup aseksüel olan niye mesela o aseksüel olur?
Arz pek çok neden olabiliyor. Biyolojik nedenleri var, psikolojik nedenleri var, sosyal, kültürel nedenleri oluyor. Biyolojik nedenler mesela belli dönemlerde belli hormon bozuklukları, tiroid hormonunun ya da işte böbrek üstü bezlerinin ya da cinsiyet hormonlarının düzensizliği ile ilgili olabiliyor ya da ilaç kullanımı ile ilgili olabiliyor ya da ruhsal bazı rahatsızlıklarla ilgili olabiliyor.
Hmm. Ha. Peki ruhsal rahatsızlık değilse sizi konunuza girmiyor o zaman, öyle mi? Yani siz mesela geliyor sana ben aseksüelim diyor, sen onu bir testlere mi yolluyorsun?
Bize geldiği zaman tabii ki, tabii önce, öncelikle doktoruz. Yani öncelikle nedenini bulmaya, bir teşhis koymaya çalışıyoruz. Eğer biyolojik bir nedeni olduğunu düşünüyorsak o biyolojik nedene göre e, gereken yere gönderiyoruz. Ya da psikolojik olduğunu düşünüyorsak o zaman da o bizim ilgi alanımıza giriyor tabii ki.
Kendiniz bakıyorsunuz zaten. Peki e, cinsel istek hiç duymayıp aseksüel olmak nasıl bir şey?
Ee,
Onun nedenleri nasıl oluyor?
ya bu daha az görülen bir şey aslında, cinsel istek duymamak. Genellikle duyarlar, bazen aseksüel olduğunu söyleyen kişiler çoğu kez aslında bilmediğimiz zamanlarda ya da bilmediğimiz şekillerde bir cinselliği vardır. Ya kendi kendine mastürbasyonu vardır, ya farklı e, yönelimleri vardır. Ya da çok daha gerçekten erken dönemde bozulmalar varsa çocukluğun ilk iki üç yılından itibaren baskılamaya başlıyoruz aslında bu cinselliği.
Öyle mi?
Cinsellikle doğup e, fallik dönem dediğimiz, ödipal dönem dediğimiz, yok öyle bir şey değil.
Ha. Şey mi, bir travma geçirmek, tacize uğramak falan neticesinde mi?
O kadar ona gitmeye gerek yok. Öyle bir şeyden bahsetmiyorum. Aslında e, insanoğlu belli dönemlerden, belli psikosos, psikososyal gelişim dönemlerinden geçiyor. Ödipal dönem dediğimiz bir dönemde cinselliğin artık e, cinsel bölgeye yerleştiği, haz duyusunun cinsel bölgeye yerleştiği bir dönem. O dönemde çocuklarda takılmalar oluyorsa o zaman ileri dönemde aseksüelite çok sıklıkla görülebiliyor.
Peki takılma dediğin nasıl bir şey? Nasıl takılabilir bir çocuk? Yani ne olur da çocuk böyle bir şeyi seçer? Bilinç, istemsiz bir şekilde.
Tabii bilerek, bilerek seçilmiyor. Bilinç dışının organizasyonu böyle gelişiyor zaten.
E, bilinç dışı süper değil mi?
Bilinç dışı
Aslında bizim baş düşmanımız bir yerde yani. Biz onu çok iyi idare ettiğimizi falan düşünürüz de. <laughs> O bizi eder.
<laughs> o bizi çok güzel idare eder. Yani genellikle bilinç dışımızın emrinde çalışıyoruz. Çok farkında olmadığımız zamanlarda.
<laughs>
Bu da bilinç dışının yapılanmasıyla ilgili. Yani diyelim ki örnek verelim. Ee, erkek çocuk üç dört yaşlarında annenin sevgisini kazanmak istiyor. Anne ile anneye karşı tabii cinselliği de ortaya çıkıyor. Bu bilinçli böyle bir cinsel arzu gibi değil ama anneye karşı yakın olma arzusu, fakat annenin de babayla yakın olduğunu görmesi, bir taraftan da babanın yasaklayıcı bir insan, yasaklayıcı derken katı, disiplinli anlamda söylemiyorum ama baba her zaman bir kuralın varlığını bize gösterir. Ee, kastrasyon kaygısı dediğimiz bir durum vardır. Çocuk e, çok bilinç dışı, çok bu şematize ederek söylüyorum sadece, cinsel organın kesileceğini, koparılacağını, baba tarafından yok edileceğini varsayarak anneye karşı olan duygularını e, bir şekilde farklı yöne, yani sevgi, ilgi gibi yönlerle giderir ve bu dönemde eğer baba çok yasaklayıcı olmazsa, anne çok anlayışlı olursa, çocuğun bu ilgisi hoş karşılanırsa orada bir takılma olmaz.
Ha.
O sorun normal bir gelişmeyle aşılır. Bu herkeste olan bir şey. Her çocuk görürsünüz. Çocuk, kız çocukları babaya düşkündür, erkek çocukları anneye düşkündür denir. Eğer bir yasaklama varsa o dönemde, diyelim ki babaya çok düşkün bir kız çocuğu, aman ben babamla yatacağım diyor, ben babamla evleneceğim diyor. Anne ona aman bu ne demek, çok korkunç bir şey, çok ayıp, hiç böyle şey denir mi, çok terbiyesizsin gibi şeyler söylerse ya da baba ona bu isteğine yasaklayarak, kendinden uzaklaştırarak karşılık verirse o zaman orada bir sorun olduğunu algılıyor çocuk ve orada takılma.
Ha. Çünkü çocuk o daha, değil mi? Zaten öyle bir niyetle söylemiyor ki onu.
Niyet o değil, niyet gelişiyoruz sadece, psikososyal bir gelişim dönemi. Bu çok her çocuğun yaşadığı bir dönem.
Ama anne babalara çok korkunç gelebiliyor değil mi yani bu tip şeyler?
Takılma dediğimiz öyle oluyor.
Ee, biz çünkü cahiliz yani aslında. Hele cinsellik konusunda bayağı cahiliz.
Cinsellik konusu çok büyük bir tabu tabii ki bizde.
Yani.
Yani bir çocuk babasıyla bir kız çocuğunu bu kadar yakın düşünmek bir anne için çok korkutucu, baba için de çok korkutucu olabiliyor. Ya da tam tersini işte baba hemen oğlan çocuğunu yasaklayabiliyor, anneden uzaklaştırabiliyor. Ya da işte hmm, ben görürsün sen.
Hmm. Ama çocuklar böyle aşırı böyle e, e, bir tavır sergilemiyorlar ki ebeveynlerine karşı. Yani zorlayıcı veya aşırı hani uzaklaştırmak ne kadar saçma geldi şimdi sen söyleyince.
Yok bu, bu bunlar bunlar öyle çok gözle görülen, çok fark edilen şeyler değil. Çok şematize ederek söyledim tabii ki.
Ama bak hayatımızı etkiliyor işte.
Ama evet, şematize söylüyorum ama bu çok bilinç dışı süreçler. Yani ne gerçek bir yasaklama olmak zorunda, ne gerçek bir çocuğun e, cinsel yaklaşımı olmak zorunda. Hiç böyle bir şey yok. Sadece bu bilinç dışı süreçlerde gidiyor. O dönemde anne babanın çok küçükten tabii ki.
Ve küçükten başlıyor bu yani. O, o şeylerde, o durumlarda küçükten başlıyor ve gelişim çağında, e, ergenliğe adım atışta filan nasıl oluyor peki onların davranışları?
Hı hı. Yine çok zorluk oluyor. Çünkü ergenlik döneminde özellikle o dönemde bir takılma varsa, o ödipal dönem dediğimiz dönemde bir takılma varsa ergenlik döneminde aynı sorun tekrardan karşımıza çıkabiliyor. Cinselliğini reddetme, kız çocuklarında büyümek istememe, kadınsı giysiler giymek istememe, Anoreksiya nervoza dediğimiz yeme bozuklukları, çünkü şekil yuvarlaklaşacak, göğüsler büyüyecek, kalça büyüyecek, bunu istememe, bunu reddetme, büyümeye karşı tepki, kadın olmaya tepki.
Hadi ya. Ha.
Erkeklerde de yine e, erkeksi tavırlara ters e, tepkiler ya da kadınlara yaklaşmada güçlükler, kadınlara bağlanma güçlüğü görülebiliyor.
Ay aman üzüldüm be. Bir de e, gaylerde ben bunu biraz e, gördüğümüzü düşünüyorum. E, belki de kendi gay kimliğini kabul etmeyip veyahut e, aile baskısı ve kendi tabii çevre çok önemli, nasıl bir çevrede büyüdüyse belki onu tamamıyla e, reddetmek için ben aseksüelim diyen gay duydum.
Hmm. Evet, doğru. E, hatta evlenip de
Yani onu yaşayamayacaksa hiçbir şey yaşamıyor o zaman büyük ihtimal.
eşcinselliğini kabul etmekte güçlük çekebiliyor pek çok eşcinsel. Bu dürtülerle başa çıkmak hiç kolay olmayabiliyor.
Evet, maalesef. Bizim baskılarımızdan dolayı ama bu yani.
Toplumsal baskılar böyle, yetiştiriliş tarzı, kendinden beklenen bir